Herkese merhaba. Bugün e, Artemia nasıl çıkartıyoruz e, onu göstereceğim. Öncelikle Artemia setimizi hazırlıyoruz. E, alttan şu miktarda hava verdik, yeterli. Şu anda içinde tuzumuz eriyor. E, ne kadar tuz koydum? E, üç çay kaşığı kaya tuzu, turşu tuzu, e, bu şekilde bir e, tuz koydum. üç çay kaşığı. Şuraya kadar suyunu dolduruyoruz. Normal çizgiye kadar doldurabilirsiniz. Ee, ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Bir tık daha aşağısında olduğunda da gene çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, bugün hazırlıyoruz e, artemialarımızı. Ondan sonra yirmi dört saat yirmi sekiz saat arasında yüzde doksana yakın çıkıyor. Ee, ne kadar artemia koyacağız? Artemialarımız burada. Kabuklu artemialarımız. Ee, yaklaşık, şimdi benim balık, benim akvaryumum şöyle göstereyim. Ee, kırk beş litre olduğu için balık sayısı da az. Ee, o yüzden ben çok az kullanıyorum. Ee, siz de yani kaşığın ucuyla bile onların sabah öğününü karşılayacak bir artemia oluyor. Şimdi e, şu şekilde göstereceğim. Şu kadar, yani hatta bundan da daha az koyabilirsiniz. Ben bununla iki sabah veriyorum, düşünün. Ee, bu şekilde koyuyoruz artemialarımızı. Sonrasında da ilk başta bir köpürüyor. Köpürenleri şöyle alacağız. Parmağımızla şu şekilde. Sonrasında da yarın çıkmasını bekleyeceğiz. Şimdilik bu kadar yeterli. Yarın çıktıktan sonra tekrardan videoya ek yapacağım. Teşekkür ederim. Herkese iyi hobiler. Evet, yaklaşık yirmi altı yirmi yedi saat oldu ve e, artemialarımız hazır. E, şöyle şunu kapatarak göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi artık yumurta değiller. Artemialar. Yumurtalar şu şekilde üste toplanacaklar. Ee, dışarı karşı duyarlılar.
Şimdi şunu çıkartıyoruz. Artık ihtiyacımız yok. Ve açıyoruz. Önceden tabii süzgecimizi ıslatmamızda fayda var ama kendi suyuyla da ıslanır. Şimdi şu turuncular artemia. Birazdan döktüğümde de zaten göreceksiniz. Şu şekilde artemialar aşağı doğru iniyor. Ben bunları iki seferde yedireceğim. Yarın sabah da vereceğim. Çünkü bayağı var ve benim balıklarım ee, o kadar çok değiller. Şu şekilde birazcık daha almasını bekliyorum. Tamam, yeterli. Kapatıyoruz ve şu şekilde suyunu aldıktan sonra artemialarımız hazır. Şimdi şu şekilde döküyoruz. Şöyle içindekileri de çıkartayım. Evet, şimdi keyifle izlemesi kalıyor geriye. Şu şekilde artemialarımızı görebilirsiniz. Nasıl hareket ettiklerini, kaçıştıklarını, balıkların nasıl kapış kapış yediğini görebiliriz. Hepsi sabah yem vermeme rağmen gayet atık, atikler ve saldırıyorlar Artemia'ya. Şu şekilde tekrardan güzelce bir çekeyim isterseniz. Şöyle Artemia'lar nasıl hareket ettiklerini görüyorsunuzdur. Bu kadar. Ee, varsa sorununuz, olmuyor benimki niye olmuyor diyorsanız yoruma yazarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi hobiler.